Selam. Hatta nostaljik giriş mi yapsak? Son videonun yorumlar full Eren gelmiş. Eski Eren gelmiş. Ne oldu? Yaşlı diyordunuz bana. Sakalları bir kestim, herkes gençleşmişsin diyor. İlla sakal mı bırakmayak kardeşim ya? Yemin ediyorum sakallar varken yaşlı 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 böyle çok şey yorumlar geliyordu. Ben gencecik bir çıtırım kardeşim bak. Hatta son zamanlar çok stok attım ya, kimileri demiş ki iki yıl önceki stok mu attı acaba? Adam ne kadar genç duruyor. Bugün bir zamanlar efsane olan, artık kimsenin izlemediği Skibidi Toilet video. <laughs> Dom Studio Skibidi Toilet paralel evreni izleyeceğiz arkadaşlar. Ya izlenmeyecek biliyorum. Bir öncekisi üç bin falan izlenmiş <laughs> sanırım. Zerre izlenmeyecek ama ben merak ediyorum. Şimdi ben bunu tek başıma izleyeceğim ama dedim atayım ana. İzleyen izler. Evet, eskisi kadar sarmıyor. Bunda Dafuk'un suçu var. Başlayalım bebeğim. Bu arada dur, önceki bölümü acık bakayım da acık hatırlayın. Yemin ediyorum ben merak ediyorum. Beni de çok sarmıyor artık ama merak ediyorum. Bir önceki bölümde neler olmuştu? Bir önceki bölümde şöyle bizim kağıtlar versus atmışlardı. Sonra burada gizli bir sahne vardı. Evet, yavaştan bizimkiler içeri girmişti. Gacimento Army. Ve bu sefer kalbine saldırmaya çalışıyorlardı. Bakalım yeni bölümünde sadece Türkiye'deki üç bin iki yüz seksen kişinin izleyeceği bu videonun yeni bölümünde neler olmuş acaba? Başlayalım bebeğim. Bu hikaye nereye gidiyor, nereye? Kamil Dafuk. Ben önceden söyledim, hepinize söyledim. Bu böyle giderse dedim popülerliğiniz artar, ayağını sıkıyorsun Dafuk dedim sana. Kalbine iniyoruz. Kalbinde ne var acaba? Bir adam birisi falan mı var? Oo, Assassin, bütün special karakterler burada arkadaşlar. Bütün özel böyle üst rütbeli karakterlerin hepsi burada. Bu arada yeni uyandığım için torbacı gibiyim. Ama cidden sakal yakışmış mı? Yazsanız yorumlara arkadaşlar. Bence güzel olmuş böyle biraz sakalsız, biraz parlak çok takılalım ya. Onu öyle derbeder gibi. Nereye gidiyoruz acaba lan? Merkeze gidiyorlar. Merkezde ne görecekler acaba ya? Onu merak ediyorum. Mor kadın yoktur diye düşünüyorum merkezde. Acaba bu Illuminate Titan, Boss Titan, Giant Toilet'in içinde ne olacak? G-Man. Yavrum benim be. T V Woman. Hala sevdiğim nadir karakterlerden. Ya işte bu savaş şeylerinde eskiden hikaye vardı ya, ondan sarıyordu. Artık savaş olaylarını çok şey yapmıyorlar. Ondan ben şu an mesela savaşın bitip bir önce ne olacağını merak ediyorum. Hani merkezde ne olacak? Hadi yuvarlanalım. İğrenç çeviriler. Ne dedi orada? Durun arkadaşlar. Let's roll. Tamam gene hadi yuvarlanalım. Hadi geçelim şunları gibi bir şey dedi.
Hiç uğraşmıyor bak. Direkt zaman dondurdu. Arkadan gidecek. Trink diye kulak arkasına vurup devam edecekler. Şu an sadece bu izlememin sebebi içinden ne çıkacak onu merak ediyorum. Merkezde ne var abi? O güçlü şey ne? Güç, bir güç gözükecek burada şimdi bize. O güç ne ola ki? Asansör varmış lan. Bu Kamiller de merdiven çıkıyor dedi Assassin Skibidi Toilet. Pardon. <coughs> Assassin Drillman. Zeki adam abi. Zeki adamın hali başka. Adam asansör buldu orada. Bir yandan merkeze giderken yoldaki her şeyi de patlatıyorlar. Bak şimdi burada bana şöyle bir şey vermen lazım artık. Tekrar seriye hevesimin gelmesi için. Merkezde bir şey olsun, bir çocuk olsun, bir bebek olsun. Benten'in bir bölümünde vardı ya öyle bir tane bebek vardı dünyanın merkezinde. Bir hikaye olsun abi merkezde. Savaş izlemekten sıkıldık. Ne çıkacak merkezde? Bir güç olsun, ışık olsun, kor olsun. Güzel güzel V S'ler dönüyor da. Assassin Drill kısa bir yol mu bulacak kendine? <laughs> Normal bir pazarcı bebeğim. Pazartesi pardon. Beynim yandı. <clears throat> Evet, pazartesi. Şarkı müzik güzel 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 güzel. Güzel. Hadi oğlum varın şu merkeze ya. Ne var merkezde kardeşim? Bir çıkamadınız anasını satayım. Bu kim lan? Direkt korktu zaten. Abi görüntü kalitesi çok iyi ya. Yani görüntü kalitesi çok iyi. Dom Studio bu işi yapıyor hocam. Hadi yavrum sonunda be. Kontrol merkezine mi geldik? E güç hücresi merkez, güç merkezi falan ne var orada? Aha. <clears throat> Aa iyi, daha yarısındayız videonun. Oo bakın Skibidi Toilet'ın amblemini görüyoruz orada. Evet, tahmin ettiğim gibi. Görünüşe göre bu kaleyi hackleyemeyiz. Gerçek G-Toilet'i öldürmedikçe. E, merkezde G-Toilet mi var? Onu kabuğundan çıkarabilsek belki bunu yapabilirdik. Ha, bekle. Konumunu buldum. Merkeze yakın. Evet evet evet, istediğim şeye götür beni. <clears throat> Aa, büyük titanları da sokacak içeriye. Okey harika bebeğim, açacağım. Poposunu mu açacak lan acaba? Dışarıdan bir giriş vardı titanların da gireceği. Acaba poposu mu? <laughs> Ne kadar da yakışıklı bir beyefendi dedi. Libidolu karı T V Woman. Episode otuz dokuz part üç. Sırasında neler olmuş bakalım. <clears throat>
Oh, oh. Uh-huh.
O sırada tuhaf.
Strange. I was pretty sure I was gonna die.
Öldüğümü sanmıştım.
Same for Billy and William, but then a yellow-haired person saved us.
Sarı kafalı biri bizi kurtardı, öleceğimi düşünüyorum dedi. Aha!
You? Who are you?
Sen kimsin lan?
Scholar.
Rahat ol, sadece bir mesaj etmek için buradayım. Komutanın yardıma ihtiyacı var. Mail sıfır dokuz uzaylılar ikisini de öldürecek. Eğer hemen onlara katılmazsan. Ama sen yeterli değilsin. Ya bir şans daha vereceğiz, kazanacaksın. Gücünü birlikte kanıtla. Oo, ona bir yardımcı ordu verdi.
Wait. You are the one who saved us.
Bekle, sen bizi kurtaran adamsın.
The one with the yellow symbol on the head.
Sarı sembol olan.
Are you a shapeshifter?
Dom Studio. Sen shapeshifter mısın mı? Şekil değiştiren.
Oh, come on. You didn't have to spoil it that early.
Bu kadar erken bozmana gerek yoktu dostum.
I worked on my lines, you know, and my first entrance.
Repliklerimize de çalışalım bilirsin ve ilk girişim.
Oh, God, it's ice.
Ha tanrım, bu Ayza.
All right, the, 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 the clock one. No, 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 the, the clock one.
Hayır hayır hayır, bu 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 değil. Tamam tamam.
Yeah, much better.
Bu bu bu. Okey.
Hello, you have reached Mister Clock.
Merhaba, Bay Saate ulaşıyorsun.
Unfortunately, he's tied up with a multiverse mess.
Ne yazık ki o çoklu evren karmaşasına bağlı.
If your problem is urgent, please leave a message.
Eğer sorununuz acilse lütfen mesaj bırakın.
Ah, so much stuff going on.
Ha, bu o evrenler arası geçen şey.
Uh, hey guys, hear me out.
Kötü adam. Merhaba arkadaşlar, beni dinleyin.
Do me a favor and go help your commander, okay?
Bana bir iyilik yapın ve gidip komutanınıza yardım edin, tamam mı?
I don't want to hypnotize you or something, so bye-bye.
Ee, seni hipnoz etmek falan istemiyorum, o yüzden hoşça kal. Bu Dom Studio galiba arkadaşlar. Yani paralel evrenler arasında şey yapıyorsa <clears throat> Skibidi Toilet
Okay, what the freak was that?
Billy's brain is not braining.
evrenine de gidebiliyor olabilir. Billy'nin beyni çalışmıyor.
Should I punch it?
Yumruk atmalı mıyım?
Don't.
Hayır hayır, yapma.
No more wasting time.
Daha fazla vakit kaybetme. Komutanın yardıma ihtiyacı var.
Commander needs our help.
Komutanın ya.
Well, can't take a break anytime soon, I guess.
Yakın zamanda ara veremem sanırım.
Evet arkadaşlar, gene niye bu seriyi izlemekten, niye bu serinin sarmadığını bize kanıtlayan bir bölüm daha. Sarmıyor kardeşim, sarmıyor. Olsun arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Önceden Zikibidi Bob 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 Yes Yes neden sarıyordu? Çünkü her savaşta birisi mi ölecek, birisi mi kalacak? Bu savaş bir teoriyle mi alakalı? Bir hikayesi mi var diye düşünüyorduk. Fakat koskoca sekiz dakika otuz altı saniye otuz beş saniyesi yirmi dokuz saniyesecik videoda maksimum on beş saniyelik bir anlamlı yer vardı. Onun dışında full patokite savaş. Çok savaş izlemek istesem Kurtlar Vadisi izlerim, Diriliş Ertuğrul izlerim lan. Beni hasta etmeyin lan. Neyse arkadaşlar, aslında bugün bu videoyu atmayacaktım ve diyordum ki acaba artık Skibidi Toilet'i paralel cidden bitirsem mi, ama kıyamadım. Kıyamadım. Biliyorum çok az izlenecek bu video. Ben artık yavaştan oyun videoları çekmeye başlıyorum. Bildiğiniz gibi birkaç tane attım. Gene öyle küçük küçük korkulu, eğlenceli, oyunlu videolar çekmeyi planlıyorum. Hepinizden Allah'a emanet diyorum. Işıkta da gözlerim ne güzel çıkıyor. Bak göz rengim nasıl. Ben yakışıklı, genç, çıtır parlak bir çocuğum. Gülmeyi asla unutmayın bebeğim. Bay bay. Hmm. Bebeğim.